Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Ben bugün evdeyim, bahçeye gitmedim. Hava bugün biraz soğuk. Sizler de iyisinizdir umarım. Şöyle sobamı yaktım. Üstüne de kuru fasulyemi koydum haşlansın diye. Sabahtan yemeğimiz hazır olsun ki daha sonra rahatça işlerimizi yapalım. Böyle arkadaşlar, makinem ortada. Evimizi temizleyeceğiz. Demiştim ya, benim kızlarım da var. Üçümüz birlikte komple temizliğimizi yapacağız. Bu da ada da var arkadaşlar. Ada da var diyor. Ada da var. O da küçük. O da ablalarının peşinden gidiyor. Paylaşımlarımızı yaptık. Şimdi küçük kızım çamaşırlarını toplayacak, katlayacak. Şöyle mutfağımıza geçelim arkadaşlar. Malum sabah bulaşıklarımız daha duruyor. Şimdi ben hemen tezgahımı toplayacağım. Sütüm derseniz sütümü sabah ineklerimi sağdım geldim. İsteyen komşularıma verdikten sonrasını da dolabımıza koyacağız. Tezgahımı da toplayacağım. Zeytinimi de yapmıştım. Böyle şöyle mutfağımın penceresinden de size gene bahçem arkadaşlar, çiçeklerimi açtı. Havamız derseniz bulanık, soğuk. Malum sobamızı da yaktık. Bugün evimizdeyiz. Şöyle Bismillah diyelim. Evimizi bir temizleyelim. Fasulyemiz de pişsin arkadaşlar. Sütlerimizden başlayalım. Dolabımıza koyalım. Bulaşığımızı da makinamıza toplayalım bakayım. Şöyle sütümüzü alalım. Dolabımıza yerleştirelim ki bugün evde kalırsa bozulmasın, ekşimesin. Malum bazen süt kalabiliyor arkadaşlar. Zeytin de yapmıştım ben. Zeytinimi de zeytin zamanı yaptım. Hepsini tatlandırmamıştım arkadaşlar. Bu şekilde biraz üstüne limonla zeytinimi de tatlandırdım. Tatlanmaya bıraktım. Şimdi kahvaltılıklarımızı toplayalım. Daha sonra da içeriği çekmeye başlayalım. Temizliğimizle birlikte. Tabii ki sonra da kızım yaparsa bir kahve içeriz artık. Siz de kahvelerinizi hazırlayın. Temizliklerinizi bitirdiyseniz. Malum evde de olduğumuz için sürekli temizlik, yemek, bulaşık, sürekli temizlik, yemek, bulaşık, bu tür bunlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tezgahımızı toparladık. Bulaşıklarımız makineye kondu. Mutfağımı bitirdim. Şöyle göstereyim. Benim burada da sobam var arkadaşlar. Bu da örgü yaparken ki çektiğim kamera sistemim arkadaşlar, bu şekilde. Buraya da ben misafirlerim geldiği zaman, yatılı misafirim geldiği zaman sobasını yakıyorum buranın da. Burayı da bu şekilde kullanıyorum. Burası da küçük böyle mini minnacık. Şimdi geçelim Oturma odamızı temizleyelim. Bakalım fasulyemiz de kaynamaya başlayacak. Sobamız yavaş yavaş yanıyor. Ben sobam yandığı zaman arkadaşlar fasulyeymiş, nohutmuş bu tür şeyleri sobanın üstüne koyuyorum. Sobam da yandığı için bu şekilde burada yapıyorum. Şöyle size balkonumu da göstereyim tekrar. Havamız zaten bu şekilde. Yorganlarımı da dışarıya attım. Hava böyle rüzgarlı olduğu için bir kat yerlensin diye. Aslında biz bugün normalde kaynanam aşağı inecekti bahçeye. Salatalık, kabak ekecektik. Hava böyle olunca salatalıkla kabağımız kaldı. Hadi Bengül dedim, temizliğimize başlayalım. Bugün de evdeyken ev temizliğimizi yapalım dedim. Bu şekilde şimdi elektriklimizi açalım, evimizi süpürelim. Malum arkadaşlar soba olduğu için mutlaka, bir de çocuk olduğu için günlük bir ev temizlemezsek olmuyor. Ev temizliğimize başlayalım. Ayrıyeten ben gördünüz savan da sermezsem savansız zaten olmuyor. Elektriklimizi de açalım. Süpürmemize başlayalım. Kolay gelsin bana. Evimizi çekerken tabii minik kızım da süpürgeyle kendince çekmeye çalışıyor. Sen ne yaptın anneciğim? Katladın çamaşırları yerleştirdin. Kolay gelsin sana da. Evimizde temizledik, bitirdik. Şimdi tabii büyük kızım bize artık bir kahve yapar. Yorgunluk kahvemizi, sabah kahvemizi de içeriz arkadaşlar. Yemeğimiz pişiyor, evimiz temizlendi. Dediğim gibi bugün hava soğuk olunca arada böyle bir güneş çıkıyor ama güneş çıksa da çok soğuk arkadaşlar. Yağmur yağacak gibi. Onun için bahçe işi kaldı. Ev temizliğimiz bu şekilde devam etti. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir vlog çekeyim dedim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, iyi günlerde kalın arkadaşlar. Beni izlemeyi, takip etmeyi, beğeni ve yorumlarda desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.